Tohumlar üreticiyle buluştu, sezon umutlu başladı. Sivas'ta beş bin çiftçiye korunga, fiğ, yonca, silajlık mısır, buğday, arpa, Macar fiği, tritikale, yem bezelyesi, nohut ve kuru fasulye tohumu desteği verildi. Nadas Alanlarının Değerlendirilmesi Projesi, Çayır, Mera ve Yem Bitkileri Üretiminin Geliştirilmesi Projesi ve Kaba Yem Açığının Giderilmesi Projeleri kapsamında iki bin ton tohum çiftçilere dağıtıldı. Hayvancılıkta karlı bir üretim için kaba yem ihtiyacına dikkat çeken Sivas İl Tarım ve Orman Müdürü Seyit Yıldız, projelerle yem üretiminin yanı sıra et ve süt üretiminde de artış sağlanacağını vurguladı.
Bakanlığımız ve il özel idaremiz tarafından desteklenen projelerimiz yüzde yirmi beş çiftçi katkılı, yüzde yetmiş beş hibeli olarak hazırlanmıştır. Bu yıl üreticilerimize toplamda sekiz buçuk milyon liralık bütçe ile bugüne kadar yapılmış en büyük bütçeli tohum dağıtımını yapıyoruz. Projeler ile yüz altmış ton fiğ tohumu, yüz üç ton korunga, elli ton yonca, iki bin paket silajlık mısır, yüz yetmiş iki ton yazlık buğday, bin altmış ton arpa, yaklaşık yüz yirmi ton yem bitkileri karışımı, elli yedi ton nohut, on üç ton kuru fasulye tohumu olmak üzere toplamda beş bin çiftçimizin yüz otuz bin dekar alanda iki bin ton tohum ekimi yapması sağlanacaktır.
Sivas Valisi Salih Ayhan da "Üreten çiftçi, gelişen Sivas" sloganıyla birçok projeyi hayata geçirdiklerini ifade etti.
Nüfus artıyor. E, tarımın ehemmiyeti milli bir e, stratejik bir ürün, stratejik bir e, alan. Dolayısıyla pandemide dahi her yerde kısıtlama yaptık. Sa-, e, tarım ve hayvancılıkta üretim ve tedarik zincirinde hiçbir kısıtlama yapmadık. Dolayısıyla bu tür çalışmalar hem kurumların reflekslerini canlı tutmak, hem çiftçimizin yanında olmak, hem de katma değer oluşturmak, örnek projeler yapmak.